Lina kuşum, ne yapıyorsun?
Gelebilirsiniz.
Gelebilir miyim çadırına?
Evet.
Ne yapacağız çadırında? Ne göstereceğim bize? Neler göstereceğim? Neler aldım marketten? Evet, sayı çubuk, sayı fasulyesi, bir de sayı çubukları almış, abaküsü almış. Evet.
Ayaz gibi ayaz.
Ayaz gibi, evet. Dün arkadaşını da görüp çok ağladı. Biz de gidip aldık. Başka ne aldın?
Bu
Pizza, yanında kolası var. Evet, bir de metrelik sakız. Anneciğim açalım mı metrelik sakızını? Kaç metre bakalım? Açmak ister misin?
Evet.
Aç bakalım anneciğim. Yardım edeyim mi? Kendim mi açacağım?
Açtım.
Tamam. Acaba kocaman sakız kaç metre bakalım mı anneciğim, ne kadar büyük? Hı? Ne kadar, ver bana çöpünü. Ne kadar büyük olduğuna bakalım mı?
Açtım.
Aç bakalım. Açamadın mı? Ben açayım mı?
Evet.
Dur bakalım. Dur, ben de açamadım şu an. <laughs>
Aa!
Ne çıktı?
Kurbağa.
Dövme de çıktı içinden. Kurbağa değil mi? Ya bu kurbağa mı bu? Yok. Bu ne bu?
Ben kurbağa.
Değişik bir şey. Bakalım açalım kaç metreymiş anneciğim. Uuu, ne kadar uzun bir sakızmış anneciğim bu. Uhu, uzadıkça uzuyor, uzadıkça uzuyor. Anneciğim bu 1 metreden de uzun. Bakın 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 arkadaşlar. Bakın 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 ne kadar uzun. Çek annem, çek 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 çek. Koptu mu? <laughs> Tamam. Orasını çiğneyebilirsin. Çok uzunmuş. Bakalım çadır kadar var mı? Bak dur dur. <laughs> Evet, çadır kadar varmış. Upuzun. Bırak annem, sen bırak. Upuzun, bakar mısınız? Çadır kadar var. <laughs> Al bakalım anneciğim. Şimdi katlayalım, bunu yerine koyayım. Bekle. Upuzun metrelik sakız.
Ben katlayacağım.
Katla bakalım. Dövmeni de yapayım mı bunu? He? Koluna yapayım mı? Bakalım olacak mı? Her seferinde tutturamıyoruz ama bu sefer belki tuttururuz.
Bağladım.
Öyle mi bağlanır annem? Öyle değil. Bak buradan katlayacaksın. Dur, böyle böyle katlayacağız buradan. Katladık. Şimdi koy da kutusunu kapat. Dövmeni yapalım, olur mu? Bakın arkadaşlar, bu metrelik sakızların hiç dövmeleri iyi çıkmıyor. Buna geçmiş bile, yapıştıramadık şu anda Lina'nın eline. Neyse boş ver anneciğim, zaten dövme güzel bir şey değil. Tamam. Tamam mı anneciğim?
Güzel bir şey.
Sakız çiğne, ne yapalım? Yutma tamam aşkıma.
Bakalım.
Lina hani bunların hepsini bebek istemişti? He? Abur cuburların hepsini bebek istemişti ama şu anda sen yiyorsun hepsini.
Ben yemeği çok sevdim.
Yemeği çok sevdin.
Yiyorum.
Lina. Ama bebeğe verecektin. Nerede bebeğin? Hı?
Oh.
Ters tutuyorsun çünkü. Çevir anneciğim. Ha, çevir. Aa, pizza bir de kolası. Çok güzelmiş. Ben de bir tane yiyebilir miyim? Teşekkür ederim.
Ebilirsin.
Hmm.
Ben varım.
Hmm. Hiç sağlıklı şeyler de yiyoruz ama. Anneciğim. Hı?
Kolay.
Tadı da hiç güzel değil. Beğenmedim.
Ben beğendim.
Bir tane daha alabilir miyim? Neyse sen az ye diye ben bir tane daha yiyeyim. Bir tane daha alabilir miyim? Hı? O kadar markete gittik. Alışveriş yaptık. Bana bir tane mi veriyorsun? Bir tane daha.
Yok.
Tamam.
Bunu ben yiyeceğim.
Tamam. Bay bay. Hoşça kal. Sen de o abaküsün ve çubuklarınla oyna, tamam mı? Fasulyelerinle oynarsın, tamam mı? Ben de yemek yapacağım anneciğim. Görüşürüz. Hoşça kal. Ver onu da çöpe atayım onları. Görüşürüz anneciğim. Bay bay, gidiyorum. Ben mutfağıma gidiyorum. Sen de odanda oyna. <laughs>